Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alican. Bugün sizlerle birlikte İstanbulspor kariyer modunun 3. bölümünde birlikteyiz. Bir önceki bölümde iyi başlayıp da daha sonrasında böyle bir ufaktan bir yalpalama tarzı bir şey oldu arkadaşlar. Ama birinciyiz, sıkıntı yok. 5 maçta 4 galibiyet bir mağlubiyetimiz var. Çaykur Rizespor'la oynayacağız. Deplasmandayız. Bakalım nasıl geçecek? Bir bakalım hocam. En son şöyle bir dümenden iyi başlamıştık. Dünya klası modundan efsaneviye geçtiğimizde ilk mağlubiyetimizi almıştık. Bakalım bugün Rize deplasmanında neler yapacağız? Hep birlikte izleyelim. Başlama vuruşuyla birlikte hakem kadın. Hocam maçı düzgün yönetelim lütfen. Efsanevi modda zaten çıldıracağım kadar çıldırdım. Siz de beni dellendirmeyin hocam. Geçen bölümü hatırlayanlar bilir, son dakikalarda böyle mağlubiyet Abi Rize o kadar iyi takım değil. Nasıl topu kaptırıyorsun? Minçev. Kapat abi. Benur. Benur'u kapat. Benur. Topuk pası attı. Alberk. Alberk'i kapat abicim. Kapat Piette. Minçev. Kale. Bravo kale. Bravo kale. Çok güzel çıkarttın oğlum kale. Etemi. Yürü oğlum Etemi. Cordoba. Cordoba. Emirkan nereye atıyorsun lan? Aferin oğlum Emirkan. Bravo. Endao. Sakin abicim. Top bizde biraz bölümün başında. Hedefimiz tabii ki de 3 puan ama önce biraz top oynayalım. Top bizde kalsın. Biraz paslaşalım. Bakalım neler yapabiliyoruz. Cordova. Emirkan sol ayak oğlum. Güzel deneme, güzel deneme. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dünya yıldızı yapacağım seni Emirkan. Emirkan Gültekin. Aferin oğlum Emirkan. Çok güzel bir hata geldi. Çok güzel. Bölümün ilk maçında ilk golümüzü atıyoruz hocam. Emirkan Gültekin'le İstanbulspor kariyeri kaldığı yerden devam ediyor. Stoper'in yaptığı bir hatadan dolayı Emirkan çok güzel girdi araya. Ve takımın golünü dakika 19'da attı. Helal lan Emirkan, oynuyorsun ha. Gençsin, güzelsin bak. İyi iyi iyi. Abi bu takım nice gençlere ihtiyaç duyacak. Kapatalım. Saurer. Çok güzel koli. Etemi. Etemi bak gördün. Roka. Roka'dan çok güzel. Cordova. Cordova. Hocam foul. Tam topa vurdu da sonra adamı vurdu yani hakem. Rica ediyorum hocam, biraz daha yakından inceleyelim pozisyonu. Tut çek formadan ya. Ay herif gitti. Eray'ı tut. Eray'ı tut. Lane'i tut. Çok güzel abi. Reyes girdin araya. Offside hocam. Kale bravo lan. Kale bravo lan. Kaleci şov yapıyor şu an. Endao. Emirkan. Roka. Roka yapma oğlum Roka. Lane. Lane'i kapat. Lane'i kapat. Lane'i kapat. Lane'i kapat. Çok güzel abi. Sıkıntı yok. Şu an Piette. Roka çok güzel müdahale lan. Foul mü? Hocam ne foul ya? Bak kapat abicim ortayı. Çok güzel Reyes. Dönen topu al. Heh. Koli. Sakin ol oğlum Koli.
Etemi. Yakın oynadın, çok güzel. Cordova. Emirkan. Emirkan sakin, topu kaptıracak gibi duruyorsun. Endao bak arkayı gördün, çok güzel oğlum. Maguire. Maguire. Endao. Araya girdi Alberk. Sıkıntı yok abi. Arkaya kaçanları tutalım yeter. Koli bravo oğlum sana ya Koli. Onu yapmasaydın iyiydi. Sıkıntı yok. Kale. Allah bugün kaleci iyi bizim ya bugün. Bugün kaleci bir tık iyi ya. Endao bravo oğlum. Muhteşem çalımlar. Abi o nasıl müdahale Sinan ya? O nasıl müdahale Sinan ya? Sen o müdahaleyi Süper Lig'de falan yapamazsın ya. İyi foul yap. Koli bravo oğlum. Hocam niye bir saat önceki foul'ü çalıyor? Kale. Bravo oğlum kale. Ivusic. Mücadeleni sevdim bugün Ivusic. Eğer ki sözleşmende gol yenmeyen maç başına prim varsa ve o yüzden yemiyorsan. Aa Cordova nereye gidiyorsun lan? Manyak herif. İlk yarı bitti. İlk yarı Rize deplasmanında 1-0 öndeyiz. Şu an iyi top oynamaya çalışıyoruz ama Rize de baskılı oynuyor. Birkaç da Rize çok güzel geldi ama kalecimiz bilmiyorum bir ekstra şovda bugün. Transfer teklifim var veya da tribünde onu izlemeye mi geldiler bilmiyorum ama bugün ekstra bir güzel oynuyor. Bakalım performansı böyle devam ederse kesmeyiz. O da hak ettiği kadroda ilk 11'i her zaman sürdürür. Emirkan. Aferin oğlum Emirkan. Defansa da desteğe geliyorsun böyle. Çok güzelsin Emirkan. Çimenlere ne oldu lan? Çimenler bir anda koyu yeşil oldu. Cordavo. Ah be Cordova. Daha iyi paslar oğlum. Daha iyi paslar. Erdoğan. Çok güzel oğlum. Roka. Bak dön abi. Koli. Reyes. Erdoğan. Erdoğan orada yapma Erdoğan. Çok güzel lan Erdoğan. Bir daha girdin araya. Bak Cordavo. Bak en tepeye. Çok güzel gördün oğlum. Etemi kes bir. Etemi çok kötü kestim be Etemi be. Çok kötü kestim bu oğlum. Tamam top bizde hocam. Roka tuk pozisyon aradı da bulamadı. Zaten adamdan sıyrılsa şut atacak. Ben Nur'u kapat abi. Minçev. Cordavo bravo oğlum. Bak Roka. Abi kanat koşsana. Etemi. Etemi vur lan oradan. <sighs> Etemi sen bir daha oradan vurma ya. Imbula gel biraz sen oyna. Roka bugün iyi performans sergiledi. Ama Imbula da bir girsin bir performansını denesin. Bakalım neler yapıyor. Neler yapamıyor onu da bir daha bir görelim. Şans verelim arkadaşımıza. Çok güzel abi, top bize. Oyuncular yorgun ama şu an değiştirmek gibi bir düşüncem yok. Hocam Etemi çok güzel. Orada o. Hızlı ol be oğlum be. Hızlı ol be. Çok güzel müdahale. Çok güzel müdahale. Emirkan aldın oğlum. Aşağıya doğru sürdün. Endao yürü. Maguire. Endao niye koşmuyor? Endao niye koşmuyorsun? Endao çık dışarı. Çık dışarı, seninle uğraşamam ben ya. Sıkıntım var galiba ya. Traore gel. Sana sağ bek yok mu ya? Duaney varmış. Niye Maguire oynuyor? Morob Jonas Loşaz'ın yerine gel. Bu adam orta saha değil mi ya? <clears throat> Kapat abi. Kapat abi Eray'ı. Takımın üstünde bir ölü ruh var gibi. Onu bir atmamız lazım. Onu bir atarsak şampiyonluk yolunda devam ederiz ya. Zaten birinciyiz şu an. Önümüzü kesebilecek takımlar belli. Galatasaray, Fenerbahçe. Onları da zaten birini hallettik. Ama şimdi efsane moduna geçince herkes bize kral kesilecek.
O yüzden abi bizim böyle rakip böyle bize kafa tutmadan bizim onları çatır çutur yememiz lazım. Etemi yürü oğlum Etemi. Etemi yürü oğlum Etemi ya. Etemi şu topu ayağından o kadar fazla açıyorsun ki. Rakibe diyorsun ki gel benden topu al. Vorob Jonas çok güzel oğlum. Bak abi gördüm seni Etemi. Etemi bir günde böyle güzel oynayacağını görecek miyim acaba ya? Bir günde şöyle güzel oynadığını görecek miyim ya? Benur, Minçev, Doğaney kapat abicim. Bravo lan Doğaney. Doğaney çok güzel abi. Traore. Yürü oğlum Traore. Manyak Traore. Nereye gidiyorsun? Emirkan çok güzel oğlum Emirkan. Emirkan vur çaprazdan. Anın. Emirkan bravo oğlum. Bu takımın var ya yıldızı sensin ya Emirkan. Bravo lan. Attığın tek golle Çaykur Rizespor deplasmanından 3 puanı bize aldırttın. Aldırttırdın. Aferin oğlum. Böyle genç oyunculara her zaman her daim ihtiyacımız var abi. Gençlerle biz var ya. Ulan ne oluyor? Tamam, tam kondisyona ulaştın. Etemi patates. Macaristan milli takımını kabul etmiyorum kardeşim. Yani şurada dur, daha yeni birinci olduk ya. Biz bir dur, bir bismillah ya, bu ne ya? Hocam paramız var mı? Paramız yok değil mi bizim? Bizim neyimiz var? Delikanlı oyuncularımız var. Delikanlı oyuncularımız var. Abi Doğanay kiralık mı? Niye ben bu adamı yedeğe koyayım? Jensen. Kaleci. Kötüydü değil mi bu kaleci? Doğru. Yavaş yavaş hatırlıyorum şu an. Deli var stoperde. Doğru lan, deli vardı oğlum stoperde. Niye? Erdoğan gel. Rob Jonas. Roka. Roka'nın şutu pası, driplingi falan filan var da. Ya bu adamın defansı lazım bize hocam. Yani neyse şu an takım iyi ya, takım iyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çocuk biraz daha gelişirse potansiyeli yok. Allah nasıl yapacağız hiç bilmiyorum arkadaşlar. Puan durumunda 15 puandayız. Hala birinciyiz. Sıkıntımız yok. En yakın rakiplerimiz 10'şer puanda. Onları halletmemiz lazım da. Direkt abi son gününe atla. Transfer yapmayacağız. Oyuncu da satmayacağız. Transferle transferle işimiz yok. Ha şimdiki Cordova gitmiş. Bize hocam bana lütfen Muammer Sarıkaya sen kimsin lan? Ben seni oynatıyor muyum? Görüşelim. Ben seni oynatmıyorum kardeş. Desek pay ver. Al 1300'e. O zaman sen de şöyle bir şey yapalım. 1550. Ha, bu kadar basit. 1,5 milyona okuttuk. Hocam bana potansiyelli. Paramız yok ama hallederiz onu. Potansiyelli şöyle genç mesela. Simon Morales. 52 8 6 yaşında 64 86 potansiyel. Belki olabilir ama boyu kısa. <clears throat> Bunlar bir kalsın. İzleyelim hocam. O sıra para gelir zaten. Evimizde Başakşehir'i ağırlayacağız. Kadroyla biz Başakşehir'i parçalarız gibime geliyor. Efsanevi modunda olduğumuz için parçalarız ibaresini kullanmıyorum. Belki yeneriz. Öyle söyleyeyim. Ama inanıyorum takımıma yani. Cordova. Çok güzel abi. Hala Maguire mi oynuyor? Ben Maguire'ı çıkartmadım mı? Doğan. Oğlum ben Maguire'ı çıkarttım. Bu adam hala nasıl oynayabiliyor hocam? Endao aldın. Maguire'ı da ben neden aldım hiç hatırlamıyorum şu an. Hani nereden aldım? İlk 11'e sağ beke koydum, onu hatırlamıyorum yani. Usaş. Cordova bitir oğlum. Corda direği yaladı. Direği. Direğe geçerken böyle dil attı resmen. Koli bravo oğlum. Bak Cordova. Etemi hocam adamı blokluyor ya. Basketbol mu oynuyoruz biz? Tamam, toptan kaçmayalım lütfen. The Boys. Hocam topa müdahale. Hocam topa müdahale ya. Topa müdahale ya. Abi hiçbir şey yok ya. Hakem durduk yere penaltı çalıyorsun ya. Ortaya vuruyor bir de şerefsiz. Yani türüç şerefsiz değil. Top şerefsiz. Ortaya vurulur mu kardeşim ya? Lan durduk yere penaltı oldu ya. Dao. Emirkan. Ah be oğlum Emirkan. Ayaklarını hızlandırman lazım biraz daha. Ah herif gidiyor. Bu adamı hala nasıl tutamıyoruz? Biri bana bunu açıklasın. Aşağıya oynadım. Cordova. Cordova. Abicim o nasıl isim? Emirkan yapma oğlum Emirkan.
Abi böyle saçma bir gol yemedim ben ya. Stoperler o kadar dandik ve kötü uyumsuz oynuyorlar ki. Adam arkasına kaçıyor, adamı bırakıyor ya. Endao oynayın bu oğlum biraz. Losaş sinir oldum şu an. Şu an deli gibi sinir oldum ya. Top oynamıyorlar ya. Şu an top oynamıyorlar ya. Ay ay. Kime alacağım ki hocam? Yani kime alabilirim ki ben? Oyuna kime alabilirim? 2-0 oldu ya evimizde. Başakşehir'e 2-0 gerideyiz ya. Dakikada 32 ya. 30 dakikada 2 gol yedik ya. Böyle saçma bir şey var mı ya? Başakşehir'de topu alan gidiyor arkadaş. Madem bu kadar iyiydiniz. Losaş sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? 3. 35 dakikada 3 gol yedik. Şu an çıldırmak üzereyim ya. Şu an çıldırmak üzereyim ya. Başakşehir bize nasıl 3 atabiliyor ya? Endao seni de satacağım. Seni de satacağım. Sen bu takımda oynamayı hak etmiyorsun. İlk fırsatta seni okutacağım. Bir tane genç bulayım şöyle kanat. Potansiyelli. Çocuğu koyacağım ilk 11'e. Seni satacağım Endao. Atacağım pasa Endao. Çık. Çık Endao. Çık çık. Uğraşamam seninle. Sambissa gel. Kaleciyi de bir bölüm övüyoruz. İkinci bölüm çatır çutur gol yiyor. Bir maç tutuyor. İkinci maç yine yiyor. Aha bir tane daha yedi. Abi dörtledi şu an Başakşehir bizi. Acayip sinirim bozuldu şu an. İlk yarı 4 gol yedik Başakşehir'den. Başakşehir'den ilk yarı 4 gol yedik. Çok güzel abi. Cordavo abicim şu adamı, son adamı tamam mı geçeceksin. Golünü atacaksın ya. Herifler her geldiğini attı ya. Biz nasıl atamıyoruz? Etemi. Çok güzel. Losaş bak en tepeye. Doğaney. Ne yapıyorsun Doğaney ya? Pas atmaktan acizsin Doğaney ya. Hocam foul yok. Sambissa yürü oğlum Sambissa. Sambissa bak. Emir Kağan'ı gördün. Emir Kağan'ı gördün. Emir Kağan çaprazdan kaleci çıkarttı. Kes abi şöyle bir şey. Vur kafayı. Vur koliyi. Vur, biriniz vursun şu topa ya. Abi lang diye içeri sokmanız lazım o topu ya. İmbula ne yapıyorsun İmbula ya? Yok abi yok. Takımı övmeye gelmiyor ya. FIFA dinliyor beni. Ben takımı övünce geliyor 4 atıyor. Takımı hafif gömünce kazanmama izin veriyor ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Etemi yürü oğlum. Kordava. Kordava seni de satacağım. O kadar leşsin ki birebir kaldığın hiçbir pozisyonu geçip de gol atamadın ya. Emir Kağan. Emir Kağan. Ah oğlum Emir Kağan. Sen bu takımda harcanıyorsun Emir Kağan. Geç abi maç. Geç geç geç. Uğraşamam. 5 tane attı Başakşehir. 5. 5 gol yemek ne demek ya? Bu ne biçim leş bir takım ya? Lan yürü git. Benlendirme beni ya. 66 overall'lı gelmiş konuşuyor bana burada ya. 5 yedik ya. Oğlum Emir Kağan'a nasıl bu teklif yapabilir? Ben de serbest alabiliyor muyum seni? Param yok değil mi? Nasıl alacağım ki seni? Param olsa alayım. Param belki vardır. Bir bakalım. Yok param 5 sene gel sene gel. Ne kadar para vereyim? Başka vereyim? Yok param yok. Adam da dalga geçer gibi. Abi oyun ya hiç param. O kadar leş durumdayım ki. Şimdi geldi bana para, onu söyle. Eğer para geldiyse sonra eklenecek değil mi? Boş yere sattık. Hocam Türkiye milli takımından yoksa kabul etmiyorum. İrlanda, Yeni Zelanda falan hikaye. Geç onları. Arkadaşlar bölümün 3. maçında deplasmandayız. Deplasmanda Sivasspor'a karşı hedefimiz 3 puan. Başakşehir mağlubiyetini hemen unutuyoruz. Aklımızdan çıkartıyoruz 5 yediğimiz maçı. 5 yemek de yani akıldan kolay kolay çıkmaz. Neyse biz güçlü bir takımız hocam. Tamam bak biz güçlü, İradeli bir takımız. Bizim yenemeyeceğimiz takım yok. O yüzden kardeşim doğru düzgün biz futbolumuzu oynayacağız. Hocam ne var ya? Heh, bize faul, evet. Bize faul hocam yani. Teşekkür ederim. Bu güzel görüşünüz için hocam teşekkür ederim size. Cordova. Cordova maçı unutuyoruz dedim kardeşim. Artık bir tane çalım at yani. Lütfen rica ediyorum ya. Endao. Etemi. Vur oğlum Etemi. Topu önüne alsam vuracaksın zaten Etemi. Topu önüne alamıyorsun. Sıkıntı orada. Bir saatten beri topu önüne alamıyor. Emrah kapattın oğlum. Bravo Reyes. Döndün ortaya. Deli. Maguire. Endao. Endao. Cordova. Etemi kes oğlum. Bir tane Etemi. İndir Losaj. Borov Jonas. Önüne alamadı. Önüne alsa. Şutu o kadar iyi değil yalnız ama bir şeyler yapabilirdi bence. <clears throat> Rodriguez'i kapat abi. Hop top bizde. Bravo Borov Jonas. Ah o topu orada bir kazansak. Kale çıkarttın mı? Aferin kale. Bir maç çok iyisin kale. Bir maç acayip kötüsün. Vallahi seni anlamış değilim yani. Derdin sıkıntın varsa çözeriz yani kardeşim. Bize söylemen yeterli. Kapat abi ortayı. Ortayı kapat. Ortayı kapat. Ortayı kapat. Deli deli deli. Bas abi. Koli. O nasıl orta lan? Öyle bir falso yok lan. Dünya tarihinde öyle bir falsoyu verebilecek oyuncu bir Roberto Carlos vardı. O bile o kadar falso veremiyor. Sen nasıl verebiliyorsun ya? Allah'tan gol yemedik. Bir de gol yeseydik falso üstüne konuşurduk baya. Maguire. Çok güzel abi. Emirkan. Emirkan Losaj. Losaj Cordova. Cordova attı. Oha gol attı. Cordova gol attı. Uzun saçlı Ayşecik gol attı. Hadi abi ya. Gol attığımız maçları kazanıyoruz ya. Diğer türlü zaten atamıyoruz. 5-0. 5-0 kaybediyoruz. Ama attığımız maçları kazanıyoruz. Bence bunu da kazanmamız lazım. Yani artık beyler. Kazanmamız lazım yani beyler. Emirkan yürü oğlum Emirkan. Emirkan karşı karşıyasın Emirkan. 2 oldu. Sivasspor şu an şaşkın. Diyor ki ne oluyor? Bunu izleyen arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediyse like atıp abone olmayı unutmasınlar. Takıma abone olup destek olabilirler. Her abone bir transfer kardeşim. Abone olanlar yorum yapmayı da unutmasın. Yani her abone bir transfer yani beyler lütfen. Transfer parası kolay kolay toparlanmıyor. Kale, kale sen de kale. Aferin lan kale, aferin lan kale. Çok güzel abi, çok güzel abi. Başakşehir'in bize uyguladığı tarifeyi biz bunlara uygulamak istiyoruz. Ethem yürü oğlum, sakin. Ortaya döndün. Emirkan, Emirkan, Cordova. Senin de nasıl ismin var söylemekte zorlanıyorum ya. Emirkan bir daha aldın oğlum. Emirkan topu ayağından açtın Emirkan. Sivasspor sapıttı. Sivasspor sapıttı. Endao bak. Maguire ne yapıyorsun oğlum Maguire? Yapma oğlum Maguire. Arkaya kaçmasın bak. Arkaya kaçmasın bak. Manaş. Biliyorum abi oraya atacak. Biliyorum. Sakin. Sakin abi. Çok güzel lan deli. Deli yapma deli. Rodriguez'i kapat. Kale. Abi kaleci kapattığı yerden nasıl gol yiyebiliyor? Biri bana bunu açıklasın ya. Kapattığı yerden nasıl gol yiyebiliyor ya? Sinirden ekrana tükürüyorum artık ya. Lanet olsun ya. Kapattığın yerden nasıl gol yiyebiliyorsun ya? Abicim bırak ilk yarıyı 2-0 önde girelim. Bırak rahat bir şekilde soyunma odasına gidelim, oturalım, suyumuzu içelim. Rahat bir şekilde konuşalım. Hiç rahat vermiyorsunuz ya. Tamam biraz pas oyununa dönelim artık. Enda bitir. Kaleciye bak ya. Ali Şaşal. Nasıl çıkarttın oğlum onu ya? Kes abi Losaş. Vur lan kafayı. Nereye vuruyorsun lan koli? Kale orada mı? Etemi. Öne gel, öne gel, öne gel. Yakın başlamasın, yakın başlamasın. Çok güzel abi. İlk top bizde, ilk top bizde. Vur kafayı.
Bravo Maguire. Borov Jonas. Emirkan. Sakin oğlum Emirkan. Etemi'yi gördün. Hocam orada biri birini indirdi orta sahada ama onu çok net göremedim. <clears throat> Rodriguez'i kapat abi. Manaj. Kaleci. Kaleci. Av ulan kaleci. Av ulan kaleci. Endao şurada dur. Doğaney. Kim lan o? Burak. Parmak. Ak parmak. Şey parmak. Ne parmak? Endao. Emirkan. Losaş. Losaş. Yanlış yere oynuyorsun bak. Emirkan'a oynayacaksın. Emirkan o topu alıp dağıtacak. Sen fantazi arıyorsun ya burada. Sen biraz şansını zorluyorsun gibime geldi ama. Etemi nasıl müdahale yapıyorsun Etemi ya? Hocam offside yok mu ya? Kale. Bravo. Hemen abi. Endao bak. Hızlı çıkalım. Cordova. Yapma oğlum Cordova. Ortası boş. Ortası boş. Kapat ortayı. Herif havadan oynadı. Sıkıntı yok. Etemi yakın oynadın. Emirkan. Cordova'ya oynadın. Abi niye çıkmıyorsun? Bek. Bizim beklerde de sıkıntı var ya. Adamlar ileri çıkmıyor ya. Çok güzel abi. Losaş. Bitir oğlum Losaş. Kalecinin üstüne vuruyor Losaş. Kalecinin üstüne vuruyor Losaş. Çık abi üstüne. Çık abi üstüne. Çık abi üstüne. Çık abi üstüne. Çok güzel abi Etemi. Koli. Sol bek Koli. Cordova. Losaş. Herif çıkıyor. Geliyor bak. Koşarak geliyor üstüme bak. Ne yapayım ben şimdi buna? Bunu nasıl tutayım ben? Manaş. Hocam dümenden bir foul. Dümenden. Emrah kapat abi. Aynen hocam. Adam elle oynadı ama sıkıntı yok. Biz rakibimize saygılıyız. Sıkıntı yok hocam. Etemi aldım bir daha oğlum. Koli. Gel Koli. Koli bandı. Koli bandı. Korner. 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 Hadi abi. Hadi abi. Sıkıntı yok bak. Hala 2-1 öndeyiz. Şu an galibiyeti. Galibiyeti. Imbula gel. Imbula. Imbula. Emirkan. Vorop Jonas. Deli vur lan oradan. Vur lan oradan. Atıyordu lan. Operayı vuruyormuş ha. Endo açık biraz. Sambisa girsin. Kestim abi şöyle deliye doğru. Deliye gelmedi yalnız. Deliye doğru atmak istedim de başaramadım. Uzun oynadı abi. Sambisa galiba. Koli bravo oğlum Koli. Koli çok güzel abi. Etemi. Emirkan. Emirkan vur oğlum oradan. Ay Emirkan güzel güzel. Güzel oğlum Emirkan. Yakın oynar mı? Oynamadı. Sivasspor yakın oynamıyor. O yüzden bize karşı bugün kaybetti. Emirkan yapma oğlum. Son dakikalarda hatalı bir gol bizi burada bitirir. 3 puan almak varken bir puanla dönmek bizim cidden sinirimizi zaten bozar zaten. Yeterince bozuldu sinirimiz. Bu olayda daha çok sinirimizi bozar. <clears throat> Bravo oğlum. Bravo beyler. Sivasspor deplasmanında 3 puanı aldık. Güzel abi. Ankara Gücü Fenerbahçe'den 3 yemiş. <clears throat> Erdoğan için antrenman planı falan filan bir muhabbetler. Şöyle dengeliye çek. Dengeliye çek. Dengeli. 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 Aynen kardeşim. Önümüzdeki sezon bakarız Jensen. Hocam benden şimdi kiralık olanlar kimler? Bana onu söyle. Kiralık oyuncum var mı benim? Benim kiralık oyuncum yok hocam. Peki sözleşmesi biten oyuncum var mı? Jensen'in bitiyor. Bunlara bu paraları nasıl vereceğiz? Param yok ki vermeye. <clears throat> İleri diyelim hocam. Jensen ne diyorsun Jensen? Söyle, derdin sıkıntın ne? Jensen sana değer veriyoruz ama satacağım seni. <clears throat> Ali Yaşar. Düşüneceğim. Oynatmayacağım. Bölümün son maçında Pendik Spor'u evimizde ağırlıyoruz. 18 puandayız. Hala birinci olduğumu düşünüyorum. Bölümün sonuna doğru puan durumunu kontrol ederiz. Bugün burada Pendik Spor'u yendiğimiz takdirde 21 puan yapıyoruz. Arada tabii ki de kayıplarımız olacak. Her zaman çok iyi gidemeyiz. Ama elimizden geldiğince İstanbulspor'u kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Deli ama öyle pas atarsan kendimizi geliştirmeyi bırak. Bizden hiçbir cacık olmaz.
Koli. Etemi. Hocam. Sarı kart ver şuna. Aynen. Aferin hocam. Vorop Jonas. Ah be oğlum Vorop Jonas. Eze. İbrahim. Berkay. Kapat abi. Öztürk. Şurada bir top kaptırsalar var ya ne kadar güzel olacak da işte. Koli bravo oğlum Koli. Senin mücadelene hayranım Koli. Etemi bak ortada koştu. Emirkan. Emirkan sıyrıl bu oğlum Emirkan. Normalde sıyrılırdım bugün. Bir böyle hafiften bir donuk başladın gibi. Hayda, Fenerbahçe önümüze geçmiş. Birinci değiliz hocam. Hocam birinci değiliz. Dur. İşler karışır. İşler karışır. Bugün burada kazanmamız lazım. Kazansak da birinci olamıyoruz sanırsam. Çok güzel müdahale deli. Bak abi en tepeyi gördüm. Etemi. Etemi Koli'ye. Koli'den Etemi'ye. Stoper girdi araya, stoper. Vorop Jonas. Çok güzel oğlum Vorop Jonas. Cordova. Cordova yürü oğlum Cordova. Emirkan. Emirkan. Direkt mi? Hayır. Hayır, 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 hayır. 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 Abi nasıl direkt ya? Karşı karşıyasın. Atman lazım. Offside değil mi? Dışarı vurdu. Offside yok muydu orada? Offside yoktu değil mi orada? Dışarı vurdu onu. Ay. Cordova. Emirkan, Cordova. Bu pozisyonları kaçırıyorsunuz. Bir daha bu pozisyonları bulamayacağız. Ah be oğlum Enda ya. Pasını çıkart artık ya. Çok top sürüyorsun ya. Tam hızlısın, güzelsin, hoşsun da bu kadar çok top sürme be oğlum be. Bravo oğlum Maguire. Endao'yu gördün. Endao. Bak şimdi bak top sürme zamanı şimdi. Şimdi pasını çıkartırsın. Aynen oğlum. Etemi. Bak Etemi. Bir tık daha hızlı Etemi ya. Koli geliyor yukarıdan desteğe. Sen hala ayağında topu tutuyorsun ya. O adam oradan oraya kadar koşmuş ya. Çok güzel müdahale lan. Koli. Çok güzel oğlum Koli.
Etemi niye hız kesiyorsun Etemi? Koli. Koli bir daha aldın oğlum Koli. Kestin oğlum Koli. Olsun Koli, sıkıntı yok. Lan! Emirkan niye almadın ayağına be oğlum? Kaleciye bıraktın topu. Rakip o rakip, bizim kaleci değil. Abi çok güzel pas. Etemi. Etemi çok güzel geçtin oğlum. Etemi! Hocam diyor o işler öyle olmaz böyle olur diyor. Ağa doğru atıyor kendini balıklama. Aslanım benim Etemi. Bak birebir de yakaladım mı böyle hemen adamın sağından atıp tak diye geçeceksin böyle. Veya da solundan hiç fark etmiyor. Dibinden böyle ayak dibinden geçeceksin. Golünü atacaksın. Sonra bütün İstanbul seninle gurur duyacak kardeşim ya. Bu kadar basit ya. Yakında tüm Türkiye gurur duyacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde bizi temsil edeceksiniz beyler. Hadi oğlum o günler de gelecek hadi. Micho. Micho. Kaleciye. Ivusic. Abi yediğim golün saçmalığına bak ya. Adamlar ceza sahası içinde kafayla asist yapıyor, kafayla gol atıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Ben vallahi bu FIFA EA FC 24 beni kanser etmek için var ya. Bravo oğlum Endao. Aa, nasıl müdahale lan Micho. Tamam taç bizim hocam. Abi şurada ilk yarım biter hakem ya. Bırak atan bitireyim sonra bitir ilk yarıyı ya. Neyse sıkıntı yok abi. 1-1. 1-1 sıkıntı yok. Biz burada Pendik Spor'u yeneriz. Ben inanıyorum kardeşim. Pendik Spor'un bizi tutabileceğine inanmıyorum. Daha şimdilik bir tane gol attık. Ama bence bir tane daha yağlarız biz bunlara. Ama gol yemezsek her şey daha güzel olur. Daha hayırlı olur bizim açımızdan. Ama yiyeceğiz gibi yani. Bizim işimiz gol yemek değil mi? Bizim işimiz gol yemek değil mi? Abi niye tutmuyorsunuz adamı? Adamı niye tutmuyorsunuz? Adam içeride elini kolunu sallaya sallaya nasıl gezebiliyor? Lan siz takım mısınız ya? Al Fenerbahçe önümüze geçti. Şimdi her şey değişecek. Hadi bakalım. Şampiyonlar Ligi'ne gideriz. Yani bu takımla böyle oynarsak Şampiyonlar Ligi'ne gideriz hocam. Pendik Spor'dan 2 yiyoruz ya. Pendik Spor ya. Bir tane daha yiyeceğiz değil mi? Bir tane daha yiyeceğiz değil mi?
Kaleci çıkarttı. Roka gel Roka. Çıkart abi topu. Artık şu duran toplardan gol yemek var ya, o kadar fazla sinirimi bozuyor ki. Yok penaltı, yok korner, yok free kick. Artık yemeyelim ya. Çok güzel abi Emirkan. Bak Roka'yı gördüm. Roka bitir oğlum. Bravo oğlum Roka. Al topu. Al topu. Yürü oğlum. Aferin lan Roka. Böyle ya. Abicim iyi bir takımız ya. Bunlardan daha iyiyiz ya. Pendik Spor'dan daha iyi bir takımız. Şu an ikinciyiz. Ama sıkıntı yok beyler. Biz yani hak ettiğimiz yerdeyiz. Birinci de oluruz ya. Siz yeter ki oynayın. Ruhunuzu koyun ortaya. Mücadele edin. Biz şampiyon bile oluruz ya. Burada salak saçma top kaybetmeyelim. Kaleci. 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 Her topu içeri alma artık. Lanet olsun sana ya. Emirkan aldın oğlum önüne. Emirkan vur lan. Bir daha, bir daha, bir daha. Roka indir oğlum. Bunlar da öne geçti. Hemen hemen dümenciliğe başladılar hemen. Roka sakin oğlum Roka. Sambissa. Emirkan çapraza koş oğlum Emirkan. Bravo oğlum Emirkan. Çaprazdan attın oğlum Emirkan. Al topu. Al topu yürü oğlum hadi ya. 10 dakika var hadi ya. Hadi oğlum bir tane daha atarız biz bunlara ya. Oğlum çok iyi değiller hadi ya. Çok iyi değiller ya. Biz kendi hatalarımızdan yiyoruz golleri ya. Bunlara bir tane daha atalım abi. 3 puan lazım bak. Bir puan da kurtarmıyor. 3 puan lazım ya. Sambissa yürü oğlum Sambissa. Sambissa yürü oğlum. Emirkan oynadın. Emirkan bravo oğlum. Çok güzel vücut çalımı. Bir daha Sambissa'ya. Göremedin Sambissa'yı bir daha. Bir daha görseydin Sambissa'yı güzel olacaktı. Sıkıntı yok abi. Ortayı kapat. Gol yemeyelim abi. Gol yemeyelim. Ya Eze'sine şimdi ya. Bu da var ya vakit kaybettiriyor bize şu Eze ya. Hadi abi şimdi çıkma zamanı Rock. Sambissa yürü oğlum Sambissa. Yürüdün oğlum Sambissa. Ne? Hocam şaka mısın ya? Ataktayım. Niye maçı bitiriyorsun? Ay ay. 3 atıyorum 3 yiyorum. 4 atıyorum 4 5 yiyorum. Attıkça yiyorum ya. Bir de gelmiş orada hocam uygun rakip uygun rakip. Fenerbahçe ile puanımız aynı. Maç fazlamız var. Yani Adana Spor da bizi geçebilir. Şu an belki 6. bile, yani 5. bile olabiliriz. 5. olamayız da 4. bile olabiliriz. Bölümün son maçında berabere kaldık. Bu hiç hoş olmadı. Kazansaydık bölümü şampiyon olarak kapatacaktık. Olsun, sıkıntı yok. Yani bu kariyer bu şekilde devam edecek arkadaşlar. İstanbulspor'la şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ni kaldırmak istiyoruz. Bunu tabii sizinle birlikte yapacağız. Birlik olduğumuz sürece arkadaşlar siz menajerler, ben teknik direktör, artı başkan falan filan. Büyük bir toplantı gerçekleştireceğiz yakında. Umarım beğenmişsinizdir bölümü. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Yorumlarda görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.